yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa seksen altı cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa sekiz yüz altmış bir, aşağıdaki şekilleri inceleyerek hangi durumlarda iş yapıldığını, hangilerinde yapılmadığını belirleyiniz. Yanıtlarınızın nedenini tabloya yazınız. Cevap iki. Kutucuk numaralarını kullanarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız. A. Hangi varlıklar kinetik enerjiye sahiptir? bir, iki, altı. B. Hangileri çekim potansiyel enerjisine sahiptir? bir, beş. C. Hangileri esneklik potansiyel enerjisine sahiptir? üç, dört, yedinci Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa seksen altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.